Pandemi bitiyor mu sorusu geldi. Konuyu iç hastalıkları ve kan hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mustafa Çetiner'le konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olun Gizem Hanım.
Şimdi hemen direkt sorayım. Güzel haberse de siz de hemen söyleyin. Pandemi bitiyor mu hocam?
Evet, sonuna doğru geliyoruz bence de. Ama tabii bir süre hayatımızda yine yer almaya devam edecek. Tam olarak da çıkmayacak Gizem Hanım. Bunu söylemek zorundayız. Çünkü insanlarda bu artık tamamen bitti ve artık pandemiyle ilgili hiçbir şey yaşamayacağız algısı oluşuyor. Bu da özellikle aşılama oranlarımızı olumsuz etkiliyor. Pandemi bitiyor. Pandeminin bitme sebebi dünyada ta salgının ilk günlerinden beri söyleye geldiğimiz toplumsal bağışıklık oranlarına yaklaşmış ya da ulaşmış olmamızdan kaynaklanıyor. Hem aşılama hem doğal olarak enfeksiyonla tanışma, bundan 2-2,5 yıl önce immün sistemimizin hiç tanımadığı bir virüsün vücudumuzda yarattığı hasarı önleyebilecek bir noktaya geldiğimizi de gösteriyor. Yani hem aşılama hem de toplumsal bağışıklık oranlarıyla. Nitekim bu konuda çok katı kurallar uygulayan ve toplumsal bağışıklıktan da bir ölçüde kaçınan, çok etkili olmayan aşılar uygulayan ülkeler, Çin gibi çok büyük darbeler aldılar. Son Kuzey Kore'de benzer bir durumu görüyoruz. Kuzey Kore'de de tabii çok kapalı bir toplum. Orada neler olduğunu bilmiyoruz ama muhtemelen Covid salgını orada da artık saklanamaz bir noktaya geldi. Ama bizim için iyi. Çünkü giderek daha normal hayatımıza dönüyoruz. Aşılı olanlar için çok korkulacak bir tablodan söz edemeyiz. Ama aşısızların hala bir risk altında olduğunun da altını çizmekte fayda var. Sayın Bakan'ın söylediği gibi vaka sayılarımız da çok azaldı. Siz de söylediniz. Dün 7 can kaybı bildirildi. Ama tabii Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni yaptığı revizyonla aslında beklenenin daha üstünde dünyada ölüm ve vaka sayısı olduğu da kabul edilmeli. Cidden çok hasarla çıktık buradan. Dünya Sağlık Örgütü 5,4 milyon, 6 milyon civarında bir ölüm rapor edildi dünyada ama onun neredeyse 3 katı ölüm olduğunu hesapladı, geliştirdiği yeni yöntemle. Yani 15 milyon insan kaybettiğimiz söyleniyor Covid pandemisinde bütün dünyada. Durum böyle olunca tabii sevineceğiz. Artık bunu hak ettik. Yavaş yavaş normal hayatımıza döneceğiz.
Evet hocam, verdiğiniz bu güzel haberden sonra hazır sizi de yakalamışken bir diğer önemli sağlık konusunu sormak istiyoruz. Bizlerin dikkatini çekti. Şu anda da her ölümden birinin sebebi hipertansiyon şeklinde bir haber vardı bugün gazetelerde. Hipertansiyon gerçekten bu kadar yaygın mıdır? Yaygınsa sebebi nedir?
Evet.
Ve ölüme götüren süreç nasıl?
Şimdi hipertansiyon gerçekten çok önemli bir sağlık sorunu. Özellikle bu tür kronik hastalıklar insanın yaşam süresi uzadıkça, kanser de bunlardan bir tanesidir, toplumda görülme sıklığı daha da artıyor. Birçok nedenden hipertansiyon çok önemli bir sağlık sorunu. Aslında hani Covid'den buraya geçtik, ona da bir çeşit pandemi diyebiliriz. Yani Türk Kardiyoloji Derneği Başkanı'nın yaptığı açıklamaya bakarsanız bugün Türkiye'de 20 milyon hipertansif hasta var. Tansiyonu yüksek olan kişi var. Neredeyse yine bu son haberlere bakarsanız Türkiye'de her 3 kişiden birinde yüksek tansiyon problemi var. Tabii bunun birçok nedeni var. Yaşadığımız koşullar, sağlık koşulları, stresli hayat, obezite, kötü beslenme koşulları, ateroskleroz dediğimiz damar sertliğine neden olabilecek hareketsizlik ve benzeri durumlar. Bütün bunlar risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor ve bunları üst üste eklediğinizde bu tür dolaşım sistemine ait hastalıkların da sık görülmesi kaçınılmaz oluyor. Türkiye Avrupa'nın en kilolu ülkelerinden bir tanesi aslına bakarsanız. Çok da hareketsiz bir toplum olduğumuzu söyleyemeyiz ama belli kesimlerde bu hareketsizlik de bir başka sorun. Hareketsizliğin çok önemli olduğu, hatta 21. yüzyılın sigarası gibi 21. yüzyılda da bu hareketsizliğin ciddi büyük bir problem olacağı ortaya kondu. Kanserin sebepleri arasında bile bu inaktif yaşam gösteriliyor. Hatta çok böyle aktif yaşayan kilolularla sedanter yaşayan kiloların karşılaştırıldığında bile çok ciddi farklar görülüyor risk olarak bakıldığında. Bu bazen hipertansiyon oluyor, bazen dolaşım sistemine ait kalp krizi benzeri koroner arter hastalığı gibi problemler oluyor. Bazen kanser oluyor. Bazen diğer metabolik hastalıklar oluyor. Diyabet gibi, şeker hastalığı gibi. Daha sağlıklı bir toplum olmaya çalışmalıyız. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın da önemli adımları var. Oralara baktığımız zaman da bunu anlıyoruz aslında. Yani bunları daha ortaklaşa, daha böyle sağlıklı yaşama yönelik büyük kitle projeleri olarak da yapmalı ve toplumda bunu olabildiğince yaygınlaştırmalıyız.
Hocam bir de son olarak şunu sormak isterim. Hipertansiyon, yani yüksek tansiyon eskiden algı olarak en azından daha ileri yaş grupta görülür diye bilirdik. Sanki artık yaş ortalaması da düştü.
Evet. Hala tabii ileri yaşlarda çok beklendiği ve tahmin edilebildiği gibi ileri yaşlarda daha sık görülüyor. Oran olarak baktığınızda daha yüksek görülüyor ama giderek bunun yaşının gençleştiğini de söyleyebiliriz. Bunun en önemli nedenlerinden birinin de sigara olduğunun altını çizelim. Sigara gerçekten önemli bir risk faktörü.
Bu tür risklere maruziyet arttıkça yaşa bakmaksızın demin saydığım, tekrar saymayayım isterseniz, demin saydığım risk faktörlerinin artık sadece yaşlar için değil, daha genç kişiler için de söz konusu olduğunu göz önüne alırsak gerçekten de hipertansiyonun Türkiye'de çok önemli bir sağlık sorunu olduğunu kabul etmemiz gerekir. Yani pandemide çok gözler önünde olduğu için her şey çok konuşuldu. Ama bu tür yıllar, bu gibi yıllardır içimizde olan sağlık sorunlarına gereken önemi vermemiz gerekir gerçekten. Yani yüksek tansiyon da bunlardan bir tanesi.
Evet, o zaman saydığınız risk faktörlerine dikkat ederek bir hayat sürersek aslında kendimizi hipertansiyondan da kısmen de olsa koruyabiliriz diyebiliriz.
Koruyabiliriz. Kesinlikle.
Profesör Doktor Mustafa Çetiner, katıldığınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben de Gizem Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.